Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi yaptığım bazı güzel resimleri göstereceğim. Bu Türkçe kitabında bir konuydu Türk bayrağı ile ilgili. Ben de bunu yapmıştım. Bu Türk bayrağının oluşu. Burada ay yıldızın yansıması şehitlerin kanına. Türk bayrağının oluşu. Bu çok güzel, bunu çok seviyorum. Bu da Picasso'nun, adını unuttum bu resmin. Adını unuttum. Şunları küçük küçük çizmiştim. Karelere çizmiştim. Bu yaprak baskısı. Bu yerli malıydı. Bu en emek verdiğim resimlerimden biri olabilir. Van Gogh'un Yıldızlı Geceler resmi. Gerçekten yaptığımda yani şurayla şurası biraz koyu oldu. Orayı farklı kalemle yapmıştım. Ama çok güzel oldu ve en emek verdiğim şeylerden biri oldu. Şu da yine bir Türkçe kitabında bir konuydu. Bu Öğretmenler Günü. Bu büyük çam öğretmenimiz. Şu küçük çiçekler de biziz. Biz de büyüyünce bu öğretmenimiz gibi olacak. Öğretmenimiz bizi suluyor, bilgiler veriyor ve büyütüyor. Bu bir örüntü yapmıştım. Bir tane ödev vardı, büyük örüntü yapmak diye şöyle. Örüntü. Bu kadar. Resimlerimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.